Şimdi e, bu A K P iktidara geldikten sonra iki bin on yıllarında e, şey yaptı. Faruk Çelik e, vasıtasıyla, Devlet Bakanı Faruk Çelik vasıtasıyla bir Alevi açılımı yaptılar bunlar. Yazdılar, çizdiler, çalıştılar vesaire. Döndüler, dolaştılar, Madımak'a geldiler. Madımak'ı çözmek gibi bir niyetimiz var filan. İyi, güzel. E, sizi de bu işe dahil etmek istiyoruz dediler aileleri. Olur dedik. Olalım, niye olmayalım? Buyurun. Dedi ki Faruk Çelik bir haber göndermiş birinin vasıtasıyla. Bizi makamına e, davet ediyor. Ben dedim yok, biz kimsenin makamına gitmeyiz. Benim, benim anam gidip de Faruk Çelik'in makamında oturmaz. Biz kimsenin ayağına gitmeyiz yani, öyle bir dünyamız olamaz. O gelsin dedim bizim ayağımıza. Nereye gelsin? Pir Sultan Abdal Derneği'nin içerisindeki bulunan müzemize gelsin dedim. En azından bir de görmüş olur yani. Kimler öldürülmüş, ne olmuş, nasıl olmuş, katledilenler kim vesaire. Adam dedi ki ben korkuyorum, oraya gelirsem bana saldırırlar. Dedim ki ben güvence verirsem hiç kimse saldıramaz. Ben güvence veriyorum dedim. Namus sözü, hiç kimse çit etmeyecek. Buyursun gelsin dedim. Geldi Faruk Çelik. Böyle bir duygusal muhabbet. Bıyıklarına falan baktım. Ben de dedim bu herhalde bir adamdır. Ciddi bir adım atar. Bak dedim ciddiysen bizi ciddiyete sok. Bizimki oyuncak değil. Namus sözü dedi. Ben ciddiyim dedi filan. O zaman oteli kamulaştırmışlardı işte. Yeni kamulaştırmışlardı. Burayı kültür, bilim kültür merkezi yapacağız. Vesaire. İyi. Ardından baktık ki içeriye bir anı köşesi yapmışlar. Ne bu anısı? Bu askerlik anıları bunlar. Ne yani? Neyin hatırası? Okul anıları mı? Anı köşesi. Sanki gezi, gezmeye gitmişler, suya düşmüşler, boğulmuşlar, ölmüşler. Böyle bir anı köşesi. Anı köşesinin en başına Ahmet Alan'ı yazmışlar. Ee, onun bir altına Hakan Türkgil. Bunlar sokak çeteleri. Sokakta gebertilmiş, öldürülmüş. Nalbur dükkanının önünde uzaktan atılan mermilerle öldürülmüş olan tipler. Bunları getirmiş, anı köşesi oraya koymuş. Benim kardeşimi onun altına yazmış. Diğerin orada katledilenler de alta yazmış. Onları da üste koymuş. Ha, bir baktım proje devam ediyor. Yani Büyük Birlik Projesi muhabbeti. Yani sizden de ölmüş, bizden de ölmüş. Hepimiz kardeşmişiz de birbirimizden haberimiz yokmuş. Gelin birlik olalım, gelin kardeş olalım. Haydi birbirimize sarılalım. Ben iki bin on bir yılında gittim Bölge İdare Mahkemesi'ne. Kardeşimin isminin buradan çıkartılmasını talep ediyorum diye bir dava açtım.
Davadan sonra gittim nüfus kayıt örneklerini çıkarttım. Kardeş olduğuma, abisi olduğuma dair bütün belgelerimi koydum, davayı açtım. Dava Sivas'a gitti. Valiliğe açtım davayı. Sivas'ta davayı ben kaybettim. Kaybettirdiler bana. Ardından ben Yargıtay'a başvurdum. Karar düzeltilmesi için. Ben haklıyım diye. Yargıtay'a başvurduğumda bunlar gerekçe olarak şunu sunuyorlar. Kamunun yüksek faydasına bu ismin burada olması lazım. Yani benim kardeşim artık kamuya mal olmuş oluyor. Kamuya mal olan da kamunun olmuş oluyor. Bana ait değil durumuna sokuyorlar. Ben dedim hayır, benim kardeşim kamuya, kamuya ait değil, önce bize ait. Bizim müsaademiz olmadan hiç kimse bu ismi burada kullanamaz. Yargıtay karar düzeltmesine gitti. Dedi ki bu yanlış verdiğiniz karar Sivas İdare Mahkemesi'ne. Bu bir yanlış karardır, bunu düzeltin dedi. Bunlar yanlış karar, karar düzeltilmesine de itiraz ettiler. Bu kez onlar itiraz etti. Sonuçta işte iki gün önce aldım şu evrağı. Yargıtay'ın göndermiş olduğu, pardon Danıştay'ın göndermiş olduğu bu evrak. İki gün önce bana gelmiş, muhtardan gittim aldım. Burada kesin kararı vermiş, hükmü de vermiş. Demiş ki Hüseyin Karababa haklıdır kardeşim. Beş hakim üyeden dördü benim lehime karar vermiş. Bir tanesi aleyhime oy kullanmış. Evet, bu adam haklıdır. Bu adama danışılmadan, Hüseyin Karababa'ya danışılmadan kız kardeşinin ismini burada kullanamazsınız kararını vermiş. Gereğini yapın demiş. Mahkeme masraflarının tümünü de Sivas Valiliğinin üzerine yıkmış. Önce bütün masraflar benim üzerimeydi. Şimdi onları kaldırmış. Demiş ki kardeşim sen suçlusun, haksızsın. Adam haklıdır. Dediğini yapmak durumundasın. Önümüzdeki dönemde de zaten gideceğim, gidip bakacağım. Sökülmüş mü, sökülmemiş mi? Eğer kardeşimin ismi orada sökülmemişse kendi elimle sökeceğim. O ucube yeri anlamsızlaştıracağım. Onların projelerini bozacağım. Ben on yıldan beri şu evrağa koşuyorum. Avukatım yok. Avukatsız koşuyorum şu evrağa. Yani her ne kadar Coşkun Özgür Piroğlu benim avukatlığımı şu an yapıyorsa da süreci sonradan dahil olan bir arkadaşımız. Genç bir arkadaş. Fakat ben bunu tek başıma avukatım falan olmadan tüm masraflarımı da kendim karşılamak suretiyle yaptım, başardım. Bir noktaya taşıdım. Elbette ki birinin adım atması gerekiyordu. O bendim. Ben biliyordum, misyonumu biliyorum ben. Ne yaptığımı da biliyorum. Aileme danışarak yapıyorum bunları. Kardeşlerimle konuşuyorum, annemle konuşuyorum, yakın çevremle konuşuyorum. Bak bunu, bu hamle yapmayı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz deyip görüşlerini alıyorum. Öyle tek başıma yapmıyorum. Onların rızalığını alarak yapıyorum. Çünkü aile içerisinde çatlak bir sesin çıkmasına taraf olamam ya da e, ön ayak olamam.
O nedenle netiz biz aile olarak. Ne yaptığımızı biliyoruz. Öncelikle bizim kardeşimizin isminin burada durması, bu çarçakalla yan yana kalması bizim hoşumuza gitmiyor, uyumuyoruz. Çocuğumu en azından o kara delikten bir çıkartayım yani. O karanlıktan bir çıkartayım, ölüsünü çıkartayım hiç değilse. Dirisini verdik, yetmedi, ölüsünü de kamu yararına kullanmaya çalışıyorlar. Diğer ailelere gelince, benim içim nasıl yanıyorsa mutlaka onların da içi o kadar yanıyordur. Ben ne kadar duyarlıysam mutlaka onlar da o kadar duyarlıdır. Olmaları da gerekir. Eğer herkes oradan isimlerini söktürürse kala kala o üç tane çarçakal kalır. Orada bir anlam ifade etmez. İçeri giren bir bakar, üç tane. Bunlar nerede? Nalbur dükkanının önünde mermiyle öldürülmüş adamlar. E, burada yakılan adamlar nerede? Onları da çıkarttılar sahipleri. E, buranın ne anlamı o zaman? Anlamsızlaştırıyorum ben. Bilinçli bir şey yapıyorum. Benim bu anlamsızlaştırma faaliyetime yardımcı olurlar. Olurlar ya da olmazlar. Çünkü emsal var burada. Hemen bir dava açtıkları zaman otomatikman çocukların ismi oradan çıkıyor. Aslında bu emsal kararı Ahmet e, Alan'la Hakan Türkgil'in ailesi yapması lazım. Ben aslında onlara buradan mesaj veriyorum. Diyorum ki çocuklarınızın ismini çıkartın buradan. Çünkü yirmi sekiz yıl mahkemeye gelmediniz. Çocuklarınızı aramadınız, sormadınız. Daha biz sizin kim olduğunuzu görmedik. Mağdursanız niye mahkemeye gelmediniz? Niye avukat tutmadınız? O zaman sahipsiz çocukların, sizin çocuklarınız sahipsizse bir efendilik yapın, bir dilekçe verin. Benim çocuğumun burada durması anlamsızdır. Çünkü benim çocuğum nalbur dükkanının önünde öldürülmüş. Valiliğin orada öldürülmüş. Bu adamların çocukları yakılmış. Bari biz bu adamların çocuklarının önüne engel olmayalım. Bu adamlara engel olmayalım. Ben onlara mesaj gönderiyorum. Çıkartın diyorum. Çocuklarınızın ismini buradan çıkartın. Çıkartacağım zaten. Ama diğer ailelere dair söyledim. Onlar da yapılması gerekeni yapsınlar. Ben bu savaşı on yıldır sırf şu kağıdı on yıldır savaşıyorum. Biz Madımak'ın dışına tamam şeyimizi, otobüslerimizi kuruyoruz, konuşmalar yapıyoruz vesaire ama Madımak'ın içiyle ilgili bizim hiçbir yetkimiz yok. Hiçbir etkimiz yok. O zaman bir görülsün yani Madımak'ın içerisinde bizim etkimizin, yetkimizin olduğunu. Ben daha önce Sivas Vali Yardımcısıyla bir telefon görüşmesi yaptım. Kendisinin vali yardımcısı olduğunu söyledim. Dedim ki o isimleri niye orada tutuyorsunuz? Bak siz hakkınızda dava açacağım. Dedi ki onlar da o gün olaylarda öldüler. Olay yapmaya, yani adını olay koymak için o iki tanesini muhabbete sokuyorlar. Yani mevzuatı, katliamı olaya dönüştürmek için yapılıyor bu. Dedim ki ama onlar biri nalbur dükkanının önünde e, mermiyle öldürülmüş. Diğeri Valiliğin önünde öldürülmüş mermiyle. Onların otelle, yangınla bir ilgisi yok. Olsun o gün Sivas'ta böyle. O zaman dedim Ali Baba Tekke Mahallesi'nde biri bıçaklanarak öldürülse, namus cinayeti başka bir şey olmuş olsa bilmem ne. Onları da mı buraya koyacaktınız dedim. Yani Sivas'ta o gün ölen herkes ya da bir şekilde öldürülmüş herkes oraya mı? Yani buradan dolayı mı olmuş olacak ya da bu otelin içerisinde mi olacak yani? Siz kafa karıştırıyorsunuz, anlamını kaybettiriyorsunuz, kutsaliyetimizi bozuyorsunuz. Bizim orada bir kutsaliyetimiz var. Bunun içerisine bir sürü çarı çakalı sokaraktan çok bilinçli bir şekilde kutsaliyetimizi bozuyorsunuz. O zaman ben sizin bir kutsaliyetinizi bozayım, oyununuzu bir bozayım, seyredin dedim. Adam konuya hakim, vali yardımcısı. Hadi Hodri Meydan, Hodri Meydan. Şimdi kaybetti. Hodri Meydan diyen adamlar vali kaybetti. Sivas valisi kaybetti. E, bu etkinliği düzenle, konuşma yap, açılışını yap vali olarak. Ardından bu kadar katliam olsun. Oradan sonra sonra sokakta bulduğun her türlü çakalı getir burada benim kardeşimle beraber aynı yere yaz. Yok yani şimdi baştan söyledim ben, yıllardan beri söylüyorum. Benim zoruma giden bizi ucuz görmüş olmaları ağrıma gitti. Kim ucuzmuş, kim pahalıymış ben göstereceğim. Bu iş burada bitmeyecek. Bu iş böyle bitmez. Bu işin bir sonucu olması lazım. Yani biz elimiz boş evimize dönmeyiz. Buradan da bütün diğer ailelere sesleniyorum. Orada ailesini, çoluğunu, çocuğunu, kardeşini kaybedenlere sesleniyorum. Emsal karar var kardeşim. Bölge İdare Mahkemesi'ne gidin. Çocuklarınızla ilgili bir dava açın. Elinizde bak on yıldır uğraşmış bir adam var ortada. Bir de teşekkür etsinler bana yani. Bunu bekliyorum yani. Aleviler bana teşekkür etmeli. Hele hele şu Pir Sultan Abdal Derneği dedikleri dernekler bana teşekkür etmeli. Aileler de bana çok çok teşekkür etmeli. Çünkü bu benim yol ayrımım. Ben yolu ayırmışım. Lütfen bunu ben, ben yolumu ayırmışım. Ben çocuğumu da ayırmışım, almışım, yolumu da ayırmışım. Zaten ben siyah örtüyle kaldırdım. Onlar bayrakla kaldırdılar cenazelerini. yirmi beş cenazenin yirmi dört tanesinin üzerine bayrak attılar. Ben siyah örtülerle kaldırdım. Ben yolumu mezarlıkta ayırmıştım zaten. Şimdi de net bir şekilde evrakla ayırmış oluyorum. Ben başka bir yola gidiyorum. Allah herkesin yolunu açık eylesin. Onların çocuklarıyla diğerleri yan yana dursunlar. Anı köşesi. Hangi anıysa, ne anısıysa. Babam ölmüş, anamın gözleri kör olmuş, insanlar ağlamaktan çatlamış, ölmüşler. Efendim biz buraya anı köşesi yaptık. Oldu canım. Bir de şiir yazalım oradaki çok güzel anı köşesine. Yardımcı olalım. E tabi gergin geçiyor. Yani bu kadar gergin olmazsa yürümüyor. Yani mecbur gergin geçiyor. Çünkü yardım etmiyor kimse ama çok soru soruyorlar.
Ben Danıştay'a gittim de bir kez gittim, bunun dosyasını alacaktım. Bayağı kabarık bir dosya. Fotokopiye param yetmedi. Geri geldim, para buldum, kırk lira para. Götürdüm, yatırdım fotokopiyi çektirmek için, dosyanın fotokopisi. Ben bu şartlar altında bu davaları kazanıyorum. Ve tek başıma. Ve avukatsız. Kendim yazıyorum, kendim çiziyorum, kendim uğraşıyorum. Ama kopartıyorum.
Oysa ki bu davanın e, süreciyle ilgilenen avukatların bu işi yapması gerekiyordu.
<laughs> Ben avukatlardan birine bir gün dedim ki mahkeme salonunda, ya bizi niye bilgilendirmiyorsunuz olup bitene? Biz sizi ilgilendir bilgilendirmek zorunda değiliz dedim. Biz sizi, benim, ben müştekiyim, güya o benim avukatım. Biz sizi bilgilendirmek mecburiyetinde değiliz. Sivas'ta e, avukatımla beraber iki kişilik bir basın açıklaması yapacağım. Önümüzdeki süreçte avukatımla beraber iki kişilik basın açıklaması yapacağım. Başka kimseyi çağırmama da gerek yok. İhtiyaç duymuyorum artık. Kardeşimin ismi buradan çıkartılmış mı, bu panodan çıkartılmamış mı ona bakacağım. Çıkartılmışsa çıkartılmışlığına dair basın açıklaması yapacağım. Çıkartılmamışsa çıkartıl, neden çıkartılmadığına dair bir açıklama yapacağım. Dolayısıyla ben kardeşimi o karanlık yerin içerisinde, başı e, ucu belli olmayan bir ucubenin içerisinde bırakmadığımı göstermiş oldum. Diğer ailelere de tavsiyem, emsal kararla hareket etsinler. Gelsinler benden alsınlar. Sayı numarasını vereyim, ne gerekiyorsa onu vereyim. Çocuklarıyla ilgili bir ufak bir idari mahkemede dava açsınlar. O yazısını da ben yazayım. Avukatlara da gerek yok. Oradan o ucubeden çocuklarını o anı köşesinde anısıysa oradan çıkarsınlar. üç beş çarçakal orada kalsın. Büyük ihtimal Hollandalı bayan da orada kalacaktır. Karina Kuanna da orada kalacaktır. Çünkü sahip, sahibi yoktur.
Çünkü sahiplenilmedi bugüne kadar.
O da orada kalacaktır. Altta Karina Kuanna, yukarıda Ahmet Alan, ortada Hakan Türk, başka kimse yok. Bunlar ne? Al sana bir ucube. Al sana bir ne olduğu belli olmayan bir tablo. Bunu yaratmaya çalışıyorum. Açık. Benim yaptığım iş açık. Çağırım, lütfen çocuklarına sahip çıksınlar.